Hadi bismillah. Başlayalım baba. Ne zaman başladım? Ufak yaşlarda bu işi yapıyordum. Sonra belli bir zaman sonra işte bıraktık. İşte ondan sonra bir dört beş sene oldu, yine başladım. Bu iş bana yani ağır iş ama rahat geliyor. Çünkü kafam rahat. Geliyorum, hem sporum yapıyorum, hem stres atıyorum. Hem zinde kalıyorum. Sağlıklı yaşam işte. Hava güneşli olduğu için insan içi kıpır kıpır oluyor. Yani zinde olduğum zaman üç dört tane yakın odun kırıyorum. Misal şimdi burada görüyorsunuz yirmi beş tane yakın odun var. Bir on on iki gün burayı bitirdim yani. Aman bitti sayılır. Ayda hesaplama yaptım, bir altmış yetmiş tane buluyor.
Mı? Olacak olursak
Kantara vuracak olsam bir, yani ben beş yüz diyeyim, sen bin ton de. Çünkü burada sadece burası değil. Başka ekmek fırınları var, pideciler var, ayrıca sobalık. Genelde bu iş kışın oluyor. Arkadaşlar beni biliyor yani bu işi yaptığımı. Arıyorlar beni ama hemen gitmiyorum. Niye? Çünkü birinin işini bitirmeden öbürüne gitmek istemiyorum. Çünkü orayı hallediyorum, sonra oraya gidiyorum. Ama Peki. Şimdi değişiyor. Şimdi bir güney tarafı var, bir kuzey tarafı var. Bu ağaçları farklı olur. Kimisi dallı olur, kimisi böyle dalsız olur, sucuk gibi olur yani. Bir de ağzın dip tarafı var. O böyle döne döne çıkar, ondan sonra kendini bırakır. O dip tarafı biraz zor olur. Bu şimdi dediğimiz gibi yani bu gürgen, isirit, diş budak, bunlar sert ağız. Hani insanın kemiğine vurdu mu kırılır ya. Bu da aynı vurduğun gibi patlatıyor, kendini atıyor. Bu kızılağız yumuşak ağaçtır. Pamuk gibi diyelim. Vurursun, balta girer içine, biraz uğraştırırsın ama bunu kendini bileceksin, tekniğini bileceksin. Kazancım misal diyelim şimdi burada yirmi beş ton var. Dediğim gibi işte on küsur güne yardım. Bana yirmi beş bin lira diyelim yani. Tonunu bin liraya yarıyorum. Ekmek, ekmek işte fırınlara ekmeğimi de alıyorum. Hem spor baba. Aylık olarak bir seksen bin lirayı buluyorum baba. Başka yapan pek rastlamadım. Belki bir iki kişi olabilir. Çünkü bu ağır iş olduğu için bu işi seçmek istemiyorlar. Ama halbuki ağır iş ama güzel meslek yani, spor. Zinde kalıyorsun. İddia olan, iddia eden olan olacak olursa gider ondan yarışırım yani. Beş ton bir yere tökerler, beş ton bir yere bakarız hangimiz geçiyorsa. Eğer eboni, o beni geçerse ben ona elini öperim yani. Evet, çünkü akşama kadar görüyorsun eğilip kalkıyoruz.
Çevrelerin yani çevrelerden gel buraya kes.
Odun atıyoruz sağa sola.
Evet, çevrelerden talep oluyor mu böyle gene? E,
Evet evet oluyor. Mesela Arsın tarafından, Süleymanı tarafından, Of tarafından bile talep oluyor yani. Orada çok sevdiğimiz arkadaşlarımız var, biliyorlar bu işi yaptığımı. Arıyorlar beni işte. Ben de müsait oldum, gidiyorum. Bir günde iki günde halledip yanıyorum. Çünkü o arkadaşların işlerini hallettim, ben de mutlu oluyorum.
Evet oğlum. Evet, bundan okutuyorum. Ayrıca Saykur'dan mevsimlik işçiyim. Zaten yazın sayışı olur. Kışın da biliyorsun bir altı ay boş kalıyoruz. Ha dediğim gibi bu işlere at takıldım. Çünkü stres atıyoruz. Beynim yorulmuyor ama vücudum yoruluyor. O da akşam yattı mı sabah oluyorsun çelik gibi. Bir de bunda iyi beslenmek lazım. Misal ben sabahları, yani demek ki olmasın, bal, muz, tereyağı, böyle proteinli şeyler yerim. Mesela bir oturma on tane, on üç tane haşlanmış, haşlanmış yumurta yerim. Çünkü burada onu atacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.